Herkese merhaba, ben Meriç, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Minecraft Bedrock sürümünde Naturalist isimli eklentiyi sizlerle birlikte inceleyeceğiz, bakacağız. Bu eklenti sayesinde bir sürü yüzden fazla hayvan ekleniyor. Bu hayvanlara teker teker bakacağız, inceleyeceğiz. Dilerseniz şimdi oyunumuza geçelim. Evet, oyunumuza geçiş yaptık arkadaşlar. Şöyle <laughs> beni görüyorsunuz. Yaratıcı moddayız bu arada. Bu arada oyuna tam anlamıyla geçiş yaptık mı? Şimdi tam anlamıyla geçiş yaptık. Tamamdır. Hemen E'ye basalım. Bu eklentiyle birlikte arkadaşlar bir sürü hayvan ve bir sürü hayvanlarla birlikte yapabileceğimiz işte malzemeler falan geliyor. Şöyle ben teker teker alarak sizlere göstermek istiyorum. Şu kitabı almıyorum. Bu info kitabı. Şimdi teker teker şöyle kedi balığından arkadaşlar başlayalım. Bakın şöyle bir kedi balığı. Şöyle göstereyim. Hepsinin kendi sesi var tabii ki. Hepsinin böyle çok güzelmiş lan kedi balığı. Ya bununla arkadaşlar mesela kendi hayvan bahçenizi yapabilirsiniz. Bu niye ölüyorsa. Çünkü dışarı attık. Aha. Bir tane kaçak yengeç var bakın. Bu normal kendinden spawnlanmış. Kedi balığından da bir şey çıkıyormuş bakın. Kedi balığının kendisi çıkıyor. Neyse şu kedi balığını şöyle atalım. Kuş bu. Ne kuşuymuş? Kardinal. Ve bakın. Bunları falan evcilleştirebiliyoruz bu arada. Bu bir kafes. Şöyle kuş kafesi, hamster kafesi falan olabilir. Burada hamster, karınca falan her şey var arkadaşlar. Kelebekler çok güzel. Bak benim en çok hoşuma giden şeylerden biri bu. Aha yılan. Bu arada <laughs> bir yandan da önceden görmüş olduk yılanı. Bakın yılan da var. Şöyle kelebeklere bakar mısınız? Bunu böyle salacaksınız doğaya. Bu neymiş? Domuz. Yaban domuzu. Bu şekilde. Bu ayı. O bayağı bağırıyor ya. Dur şöyle siyah ayı. Black bear diyor. Bazılarını anlıyorum ama bazılarını anlayamıyorum bu arada. Bu neymiş? Bu su somuru mu artık böyle bir şey. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da güzel. Bazılarının sesi çok kötü ya. Bu da böyle bir tür balık. Hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum çünkü bayağı bir <laughs> canlı var. Evet, timsah. Oy çok fena. Çok güzel yapmamışlar mı? Bakın arkadaşlar şöyle timsahlar. Bunlar bir de biyom biyom arkadaşlar. Farklı farklı. Aha bak saldıracak bak bak. Diğer balığa mı saldıracak? Yok. Neyse. Biyom biyom bunların doğma yerleri değişiyor tabii ki de. Evet. Bu katil balina mı? Köpek balığı mı ne öyle bir şey. Katil balina galiba. Aynen. Bunu da koymuş olduk. Deve kuşu. Spam otter diyor. Bu köpek galiba. <laughs> Köpek mi? Bu ne lan? Köpek galiba, ne bileyim.
Oo. Harry Potter. <laughs> Harry Potter aklıma geliyor direkt. Oo, Lion. Lion aslan diyor ama bu nasıl aslan? Ayıya benziyor. Ayıya benzeyen aslan yapmışlar. Ayı aslan arkadaşlar. <laughs> Bu bir neymiş bu? Fox. Tilki ama tam tilki değil. <laughs> Olmamış bu tilki. Bu tür galiba, bir şey türü. Aa, pirana. Oo, pirana çok fena, bakar mısınız? Mesela şuraya atsam piranayı. Saldıracak mısın bir şeye? Saldırmadı. Bu bir böcek. Aha, karga. Kalk. Çok güzel lan, karga da güzelmiş. Arkadaşlar böyle kargalar falan var. Aslında var ya, bunun bir oynanış videosunu falan mı çeksek, Survivor falan. Şöyle hemen yenilerini alalım. Normalde Minecraft'ta gelmesi gereken şeyler aslında, biliyor musunuz? Şöyle bir kertenkelemiz var, bu kalemon türü galiba. Şöyle akrep. Akrebe bak maşallah. Aha, saldırıyor. Bakın. Akrep vs kertenkele. Bakın. Ho ho ho. Bunların aslında VS'lerini yapacaksınız. Cidden. Kivi. Onu korktum lan. <laughs> Fil. Böyle filler var arkadaşlar. Hadi akrep gel file saldır bakayım, saldırabilecek misin? Akrep vs fil arkadaşlar. Mamut aslında, fil değil bu, mamut. İşte. Bu fil. Bakın bu şekilde. Ha, monkey. Ve maymunlar arkadaşlar bakın. Maymunlar tür tür çıkıyor şöyle. Bunlar kesin evcilleştirebiliyordur bu arada. Maymunlar. Evet bu ateş böceği sanırım. Ne yapıyorsun lan? Ne oldu onlar? Çiçeklere mi gitti? Çiçeğe falan gidiyor, bir şey oluyor ya, bak bak. Çiçeğin içine girip kayboluyor galiba, öyle bir şey var. Bu mouse. Mouse mu? Ne mouse'u lan? Mouse değil ya. Of. Geyik işte. Arkadaşım şunu niye Türkçe yapmıyorsunuz? Para veriyoruz, alıyoruz, Türkçe yapın bari ya. Ahtapot. Bu ölür şimdi birazdan. Şunu denize atalım. Ahtapotumuz var şöyle. Ah.
Bütün Çinli kardeşlerimizi bekleriz. Yemeleri için burada bol bol bıraktım. Clown. Clown. <laughs> Bunlar şey arkadaşlar. Deniz incisi mincisi falan. İstiridye mistiridye anlayın işte. Siz de anlıyorsunuz. Hepsini tek tek söylememe de gerek yok yani. Oo, ne bağırıyorsun kardeş? Ne bağırıyorsun? Çakal mı bu? Öyle bir şey galiba. Siz ne dersiniz o arkadaşlar? Oho. Kartallara bakın arkadaşlar. Buradan Beşiktaşlılara selam olsun. <laughs> Bu arada Fenerliyim ben ama. Olsun, hepsi bizim takımımız. Bak. Oo, çok efsane ya. Bunlar kesin evcilleştiriyordur bu arada. Bazıları evcilleştirebiliyorsunuz, sahiplenebiliyorsunuz, bazılarını yapamıyorsunuz. Penguen. Penguen. Çok güzel lan. Penguenleri çok severim bu arada. Babamın Penguenleri de bir tane film vardı. Çok severdim. Flamingo. Pembiş pembiş bunlar ne güzel. Geçelim. Grizzly Bear diye bir şey. Böyle ayı işte, bildiğin ayı arkadaşlar. Bu neymiş? Hammerhead. Çekiç balığı. Çekiç köpek balığı. Çekiç kafalı köpek balığı arkadaşlar. Bu şekilde. Hippo diye su aygırı ha. Su aygırı. Hipopotam. Çok güzelmiş ama ya. Hoşuma gitti. Yani verilir. Aha. 10 numara. Zürafa arkadaşlar. Ben bir şey diyeyim mi? Ben bunun şeyini yaparım. Kendim otururum, hayvan bahçesi yaparım ya. Vallahi billahi çok böyle zevkli yani. Oturacaksın böyle, tamam mı? Hayvan bahçesi yapacaksın bunda. Hatta bir gün öyle bir video falan çeksek mi, ne yapsak? Hayvan bahçesi mi yapsak? Neyse şimdi bitti. Başka hayvanlar daha var, onları da alalım. Evet, yine hayvanları aldık arkadaşlar. Şöyle şuradan yine spamlamaya başlayalım. Evet, Raccoon'dan başladık. Evet, gördüğünüz gibi bu Rigby arkadaşlar. Rigby'yi böyle spamladık. Evet, yılan, çıngaraklı yılan. Hamster şeysi bu. Hamster'ın kendisi yok ama. Bu hamster şeysi arkadaşlar ne var ya, hamster'ın işte dönerek şey yaptığı, döndüğü eğlenceli eğlenceli bir şeysi var. Ondan. Karga mı bu? Karga gibi bir şey. Karganın bir şeyi. <laughs> Karga gibi. Ne bileyim. Vatos bir şey mi bu? Ne bu? Ne balığı bu? Bir şey balığıydı. Unuttum. İnsan yüzü. Onun tersini çevirince insan yüzü var hani o balıklardan. Robin diye bir kuş türü. Çok güzelmiş bu da. Yeminle var ya ne hayvan bahçesi yapılır ha. Bu tembel bir tane hayvan var ya, ondan arkadaşlar. Bunu hatta bir ağaca falan koyarsak nasıl olur acaba? Ağaca falan bu sarılır kesin ya, bak yapmışlardır onu. Yapmadınız mı? O yapmamışlar galiba. Böyle koyayım, tembel tembel duruyor işte böyle. Aa şey, deniz anası. Oğlum bu havada uçuyor.
<laughs> Havada uçuyor. Deniz anası arkadaşlar. Oğlum bu kuşlar niye yüzüyor? Görüyorsunuz deniz anası böyle renkli renkli deniz anaları. Faunal diyor. Salyangoz. Alırsınız, ismine Jerry koyarsınız mesela. Sünger Bob'tan bir alıntı yaparsınız orada. Bu arada bakın hamster şeyi var bir tane burada. Hamster şimdi şeyle deneyeceğiz. Nerede o hamster şeysi? Bakın burada var ya. Deneyeceğiz onları da. Şöyle bir... Aha! Arkadaşlar şey bu. Mordecai. Bakın bunu böyle Rigby'nin yanına <laughs> koyacaksınız. Mordecai Rigby alın size Mordecai Rigby işte. Zebra. Şöyle. Ördek. Böyle yavrusu çıktı bir tane bakın. Bu şekilde ördekler. Şöyle çöl şeysi. Anladınız. Çöl akrabı işte. Spam. Oha ne oluyor lan? Oy. Bu çok güzelmiş, bakar mısınız? Arkadaşlar efsane ya. Fena, böyle koskocaman bir harita yapacaksınız var ya. Bak bak su fışkırtı. Ölüyor. İtin oğlum lan, doğaya zarar vermeyin. İtin şunu. Coral Snake diye bir şey. Şöyle değişik snake. Ghost. Kaz. Şöyle gergedan. Bu neymiş? Turtle şey. Turtle mı bu? Turtle galiba, ne bileyim. Şey böceği olabilir. Aha bu ne? Ha, aqua var arkadaşlar. Leşleri falan iyi, yemeği seven. Dragonfly. Bu şey. Neydi bunun ismini unuttum ya. Yusufçuk mu? Ondan galiba. White Shark bilmem ne falan filan diyor. Oha lan dur. Denize koyalım. Böyle bir hayvan. Şöyle bir bakalım. Deer. Şey. Geyik yani. Artık ismini söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Tekrar tekrar söylüyorum ama alışkanlık oldu. Bu da çok güzel bir kuşumuz. Şöyle bir kanarya varmış bakın. Buradan Fenerbahçelilere selam olsun. <laughs> Burada aslan da vardı ama. Dur bakalım şimdi. Şöyle bakın. Bana karga mı? Galiba öyle bir şey. Bakalım. Şöyle bir böcük. Terminal. Ha karınca, karınca arkadaşlar. Bakın bunlar karınca. Böyle bir süre yapacaksın, bunlar karınca kararınca takılacaklar. Tiger. Black Tiger. Efsane ha. Ana ana sincaba bak.
Bunlar sincap. Kaplumbağa arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Lan hayvan bahçesine çevirdim ha. Hamster. Hamster. Bu hamster'ın şeyleri var. Aslında orada şey yapsak daha iyi. Bakın şöyle hamster, bunları evcilleştirebiliyoruz galiba. Jellyfish diye bir. Buna tam bakmıştık galiba ya. Tekrar mı aldık biz bunları? Bu yengecimiz var şöyle bir tane. Bakın. Şöyle. Şöyle kurbağamız var. Ulan var çok güzel ya. Çok hoşuma gitti benim bu eklenti. Yani parasını hak ediyor cidden. Ah! Bindim. Bunun üstüne biniliyormuş bakın. Yanlışlıkla bindim. Bazıları biniliyor. Görüyorsunuz değil mi? Gidelim hadi, götür beni gittiğin yere. <laughs> Bunları sürebiliyoruz bazılarını. Şöyle bakalım. Yine karganın bir türü galiba. Ben bunlardan çok mu aldım ya? Karga bir sürü mü aldım? Tekrar tekrar karga gösterip duruyorum. Arkadaşlar şöyle gösterdik. Şimdi diğer hayvanlara geçelim. Bu eklentiyle birlikte bakın şöyle şeyler de var. Şunları da şöyle bir tek tek alalım. Karıncayı zaten görmüştük ama yine de alalım hadi. Şöyle salyangozlarımız var. Şöyle hamster evlerini alalım. Rengarenk. Bir de hamster türleri var. Onlara da şimdi geleceğim. Bakın şöyle salyangozları da şeyler yapabiliyoruz. Bu pirana sanırım. Kova içinde spamlayabiliyoruz. Bu yemek için galiba. Aynen. Bunlar yemek için. Bu yemek için mi? Yok. Karınca normal bir şekilde. Yengeci böyle kova içine alabiliyoruz bunları. Bunları göstermek istedim. Bu şekilde tekrar tekrar spamladık. Tamamdır. Şu neymiş? Bu sanırım eşya obje olarak. Bunda bir şey yapılıyor sanırım. Yine salyangoz aynı şekilde arkadaşlar. Şunu şöyle atalım. Şimdi bir hamsterlarımıza bakalım. Evet, şurada hamsterları da göstermek istiyorum. Şu hamster evleriyle rengarenk. Bir tane kırmızı alalım. Bir tane mavi alalım. Şöyle. Şunu bir koyalım bakalım şöyle rengarenk. Şöyle göstermek istiyorum size. <laughs> Bu arada diğer hayvanlar doldu buraya. Neyse. Lan kaplan git. Git. <laughs> Şöyle hamster evlerini dizdim arkadaşlar. Şöyle hamsterları teker teker. Bakın böyle atalım. İşte böyle atınca hamsterlar bu evlerde böyle yürüyor. Koşuyor yani, yürüyor derken. Burada uykusum, ondan dolayı böyle kelimeleri kuramıyorum bazen.
Bakın bu şekilde bunu da işte evinize falan koyabiliyorsunuz bu eklentiyle birlikte. Bir sürü hayvan var. Aynen bu şekilde gösterebildiğim kadar gösterebildim. Aynı zamanda arkadaşlar bence o kadar da hani pahalı değil. Normalde 130 küsür lira bu eklenti ama bir kampanya var sanırım. Onunla birlikte eklenti ve bu Bedrock'ın kendi para birimi var sanırım, o para biriminden veriyor size. O da 63 lira 64 lira öyle bir şeye denk geldi. Ben öyle aldım. Ayrıca iki tane de eklenti veriyor. İşte bir tanesi de bu. Bu şekilde aldım. İsterseniz alabilirsiniz. Ha fırlıyor. Bakın. Baba bak fırlıyor. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bu videoda sizlere Naturalist isimli eklentiyi inceledim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eklentiyi açıklama kısmından bulabilirsiniz. Oraya link bırakacağım. Bunun gibi eklentileri ve modları incelediğim videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bana destek vermiş olursunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.